Evet, yolun bu aşamasını artık motorla gideceğiz. Zamanımız kısıtlı. Normalde sabahın erken saatinde gelip ileriye doğru gitmek daha mantıklı ama artık az önce zaten buraya kadar yürümüştüm ben. Düş düş düş. Gir gir. Gir. Devam devam.
Çıkarız rahat Murat abi şurada.
Çok ileride bir sudan geçeceğim. Küçük minik bir sudan. Tamam. Bayağı derin.
Dedim.
Gir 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 gir. Gir. Yavaş.
Yavaş oğlum yavaş yavaş. Yavaş yavaşım da.
Evet. Yani bugün bu gibi, bu gibi durumlarda arkadan gelenin beklemesi lazım.
Seni düşürmeyin diye.
Beklemesi öyle belki çıkacak gibi olur. Az önce buraya kadar yürümüştüm ben. Ee, geri döndüm, baktım baya baya bir yol var. İlerisi devam ediyor.
Devam ediyor.
O yüzden ekip de gelmedi. Döndüm geldim.
Abi bura orijinal eski yol değil mi?
Herhalde eski yol.
Yerleşimler var çünkü hala.
Evet. Su var şeyin içinde. Derenin içinde su iyi akıyor. Yani sabahın erken saatinde gelip buralarda yürümek bence mantıklı. Yol çok aşırı bozuluyorsa gitmeyebiliriz arkadaşlar.
Bizi düz çizgide götürüyorlar ya Murat abi. Aynı onun gibi. Abi senin <laughs> sıkı tutun hacı.
Evet, ya.
Sıkı tutun.
Klibimiz düştü.
Tamam, hemen duruyorum.
Bekle. Ama yol bozuldu ya.
Evet. Bence